Herkese merhaba. En sağlıklı ve ideal şekilde nasıl kilo verebiliriz? Bugün bu soruyu 10 basit adım üzerinden açıklıyor olacağız. Birinci adım, hazır olduğunuzdan emin olmalısınız. Uzun vadeli kilo kaybı zaman ve çaba gerektirir ki bu da uzun vadeli bir taahhüttür. Yeme ve günlük aktivite alışkanlıklarında kalıcı değişiklikler yapmaya hazır olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Hazır olup olmadığınızı belirlemenize yardımcı olması için kendinize bazı sorular sorabilirsiniz. Mesela nedir bu sorular? Kilo vermek için motive miyim? Diğer baskılar beni çok mu rahatsız ediyor? Yiyecekleri stresle başa çıkmak için bir araç olarak kullanıyor muyum? Stresle başa çıkmak için başka stratejiler öğrenmeye ihtiyacım var mı? Stresi yönetmek için profesyonellerden bir destek almaya ihtiyacım var mı? Yeme alışkanlıklarımı değiştirmeye istekli ve hevesli miyim? Aktivite alışkanlıklarımı değiştirmeye istekli miyim? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar doğrultusunda hedefler belirlemeyi ve bu hedeflere bağlı kalmayı, aynı zamanda alışkanlıkları değiştirmeyi daha kolay buluyor olacaksınız. İkinci adım, gerçekçi hedefler belirlemek. Gerçekçi kilo verme hedefleri belirlemek aslında çok basit gibi durabiliyor ama neyin gerçekçi olduğunu gerçekten içsel olarak biliyor muyuz? Önce ona bakalım. Bir haftada veya belirlemiş olduğunuz sürede ne kadar kilo vereceğiniz sizin mevcut kilonuza, yaşam tarzınıza, metabolizmanıza, genetik özelliklerinize, kronik rahatsızlıklarınızın varlığına veya yokluğuna, yaşınıza, cinsiyetinize, kısacası neredeyse her şeye göre değişebilmekte. Bu nedenle herkes için bu sayı değişkendir ve bunun bir ideali vardır diyemeyiz. Çünkü bunun bir ideali yoktur. Kilonuza bağlı olarak mevcut kilonuzun %5'i en azından belki ilk bir ay 40 günlük hedef için gerçekçi bir yaklaşım olabilir. Ama dediğim gibi bu sayı oldukça değişken olduğu için bu hedefleri belirlerken bunun bir ideali varmış gibi düşünmek doğru değil. Aynı zamanda bu hedefleri belirlerken bir süreç bir de sonuç hedefleri düşünün. Mesela her gün 30 dakika yürümek bir süreç hedefi örneği sayılırken 10 kilo ver bir sonuç hedefi örneği olabilir. Bu noktada bu yolda giderken bir sonuç hedefiniz olması şart değil ama bir süreç hedefiniz olması bu sağlıklı alışkanlıkları belirlemek, hedeflerinizi belirlemek ve bunları gitmeniz için bu yolda size öncülük edecektir. Üçüncü adım, yeterli su için. Çünkü su vücudumuzdaki her hücresel işlev için olmazsa olmaz bir şey. Doğal olarak vücudumuzun günlük işlerini yapabilmesi, metabolizmamızı aktif ve hızlı tutabilmesi için aynı zamanda tüm fonksiyonları sağlıklı bir şekilde yerine getirebilmesi için bizim suya ihtiyacımız var.
Bu nedenle ideal bir şekilde kilo vermek için su en kilit noktalardan bir tanesi. Peki benim bireysel olarak ne kadar suya ihtiyacım var derseniz de bunun için bir formülümüz var. Kilonuzu 30-35 mililitre ile çarparak ortalama bir şekilde günlük ne kadar su tüketmeniz gerektiğini bulmuş olursunuz. Dördüncü adım, içeceklerinizde seçici olmanızı önemsiyoruz. Çünkü sıvı alımı sağlık için çok önemli, az önce söylediğimiz gibi. Çok önemli olsa da besinlerin yerini, o tokluk hissini tabii ki tutmuyor. Ama yine de biz sıvı seçimi yaparken bu konuda dikkatli olabiliriz. Örneğin su, maden suyu, şekersiz soğuk çay, ayran gibi içecekleri hem sıvı ihtiyacımızı gidermede hem de yemeğin yanına bir içecek arayanlar için ideal olabilir. Beşinci adım, öğün atlamayın ve lütfen aç kalmayın. Çünkü aç olduğunuz halde öğün atlamak sanılanın aksine kilo vermenize kesinlikle yardımcı olmaz. Hatta öğün atlamak, ki özellikle de kahvaltıyı atlamak, gün içinde yorgunluğa ve temel besinlerden eksik beslenmeye neden olabilir. Ayrıca öğün atladığınızda ciddi bir açlık yaşadığınız için kilo almanıza neden olabilecek aşırı yağlı, yüksek şekerli yiyecekleri canınızın çekme ve onları yeme olasılığınız daha da yüksek olacaktır aslında. Altıncı adım, hareketli olmak tabii ki. Gün içinde hareketli olmak, egzersiz yapmak kalorilerin yakılmasına ve böylelikle de daha ideal bir şekilde kilo vermenize yardımcı olacaktır. Hareket etmek aynı zamanda kabızlık gibi sorunlar yaşıyorsanız da sindirim sistemi sorunlarınıza iyi geleceği için, bağırsaklarınızı çalıştıracağı için her anlamda size destek olmuş olacak. Bunlara ek olarak iyi kolesterol olarak adlandırdığımız HDL kolesterolün yükselmesini sağlayan en önemli faktör de aslında hareket etmektir. Yedinci adım, yavaş ve iyi çiğneyerek yemek yiyin. Çünkü yavaş ve iyi çiğneyerek yemek yemek ne yediğinizin farkına varmanıza yardımcı olur ki bu da farkındalıkla yemek için çok ama çok önemli. Tükettiğimiz besinleri olabildiğince çok çiğneyerek ve küçük lokmalarla tüketmeliyiz. Bununla birlikte yemek yerken televizyon, tablet, telefon gibi dikkatimizi yemekten uzaklaştıracak, ne yediğimizin farkında olmamamıza sebep olacak, bizi o andan koparacak aletlerden uzak durmak özellikle kilo verme sürecinde size oldukça yardımcı olacaktır. 8. adım, rafine karbonhidratları mümkün olduğunca kompleks olanlarla değiştirin. Çünkü rafine karbonhidratlar kan şekerimizde Ani dalgalanmalara sebep olabilir. Onları tükettikten sonra 5-10 dakika içinde kendimizi çok iyi, enerjik ve tok hissetsek de 30-40 dakika sonunda ani bir kan şekeri düşüşü sebebiyle hafif açlık ve uyku hali oluşabilir. Buna sebep olan basit karbonhidratlar yerine hem lif içeriği yüksek hem de kan şekerinde daha dengeli bir seyre yardımcı olan kompleks karbonhidratları tercih etmek oldukça önemli. Aynı zamanda tokluk süremizi uzatmak için de kompleks karbonhidratlar önemli. Bunlara örnek olarak da tam tahıllı ürünler ve baklagilleri verebiliriz. 9. adım proteinden zengin beslenin. Öğünlerin protein içeriğini arttırmak, tokluk hissini arttırmaya ve bunu uzun süre korumaya yardımcı olur. Bu sayede besin değeri yüksek öğünler tüketirken hem tokluğunuzu uzun süre korumuş hem de kilo vermenize büyük bir katkı sağlamış olursunuz. 10. adım porsiyon kontrolü. Her zaman söylediğimiz gibi porsiyon çok önemli. Çünkü büyük porsiyon boyutlarıyla karşılaştığımız zaman genellikle daha fazla yemeğe meyilli oluyoruz. Çünkü bilinç altında herhalde önceliğimiz her zaman tabağı bitirmek şeklinde oluyor. Bu da gereğinden fazla yememize neden olabiliyor. Bu nedenle küçük tabaklar kullanmak burada oldukça faydalı olabilir. Diğer yandan tüm büyük porsiyonları da aynı kefeye koymamak gerekir aslında. Burada da önemli olan şey tabakta neyin porsiyonunu arttırıp neyi azaltacağımızı akıllıca ayarlamak. Hem tokluğumuzu arttıracak hem de gerektiği kadar kalori almamıza yardımcı olacaktır. Yani örneğin lifli sebze yemeklerinden ve yeşilliklerden daha büyük bir porsiyon tüketmek, proteinden belli bir porsiyon ve karbonhidrattan daha kısıtlı belli bir porsiyon tüketmek bizim daha yüksek bir hacimle ve daha düşük bir kaloriyle daha fazla tokluğa ulaşmamıza yardımcı olacaktır. Bunun gibi videolarımızı izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.